Otur.
Kerem Ayaz geçmiş olsun anneciğim. Geçmiş olsun Kerem Ayaz. Teşekkür ederim de.
Oturuyor.
Peki teşekkür ederim.
Kimiş olmuşsun yine.
Demeyeyim mi? Ama geçmiş olsun ki biz de iyileşelim.
Önce.
Tamam. Sana serum mu taktılar anneciğim? Hı?
Hadi burada.
Ay evet.
İşte.
Evet. Eline damar yolu açtılar. Serum taktılar. Şimdi nasılsın?
İyi.
İyisin.
İyi.
Buradan çıkınca nereye gidelim?
Aa, burada bir şey var.
Buradan çıkınca nereye gidelim?
Dondurmacıya.
Dondurmacıya. Tamam, nereye yiyeceksin?
Dondurma.
Dondurma. Sade mi yiyeceksin?
Yok, sadece değil.
Kakaolu. Çikolatalı.
Evet.
Tamam. Sade ve çikolatalı.
Tamam.
Tamam.
O da işte.
Şimdi sen iyileştin mi annem?
Dışarı. Evet.
Kendini iyi hissediyorsun. Değil mi?
Ona ne dedi? Ne dedi?
Onlar numuneyi bırakmaya gittiler. Gelirler şimdi. Aha, Azra'nın sesi geliyor.
Evet. Ben de söyleyeyim.
Evet.
Tabii burada. Bak sen de sesi duydun mu?
Evet, ben de duydum.
Ortamın sesi. Ortamın sesi.
Evet, o ablanın sesi. Senin burada gitarın varmış. Çok güzel.
Evet yeter.
Dın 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 dın.
Yatmaya yaş.
Evet. Çal bakalım gitarını. Dın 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 dın.
Dem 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 dem.
Evet.
Nasıl yapacağım?
Evet. Hadi bana bir el salla bakalım. Görüşürüz.